Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve Game Dev Tycoon ile karşınızdayım arkadaşlar. Oyunu kurdum tabii ki de ama hiçbir fikrim yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz yoksa tekrardan başlatacak. Hemen bakacağım. Umarım kaldığımız yerdendir. Çünkü save'ler, belgeler de... Oo süper. Harika abi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız oyunun sesi yok. Nerede o? Heh, yeni geldi oyun sesi. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi öncelikle size bir açıklama yapmak zorundayım. Çünkü nakitim gördüğünüz gibi 258 milyon 400 bin dolar olarak gözükmekte. En son kayıtta gözüken nakit ise sanırsam 30 milyon civarında falan bir şey olması lazım. Ben ondan sonra bir hırs yaptım, bir hırs yaptım, dayanamadım, kastım, puan kastım, yeni motor geliştirdim, 3D fazla fazla arttırdım. Sizden gelen öneriler sonrasında 3D'ye yüklendim ve 3D <coughs> şeyini yükselttim, motorunu, derecesini yükselttim, her şeyini yükselttim. Çok daha iyi bir motor yaptım. Çok daha iyi oyunlar yaptım, yeni açılan şeyler yaptım ve artık çoklu platform, çiftli tür tarzında şeyler falan yapıyorum galiba. Bayağı bir şey yaptım abi. Şimdi göreceğiz hep beraber. O yüzden oyunlar artık çok çok fazla satıyor abi. Hemen gördüğünüz gibi hepsini. Görünüşe göre rol yapma oyunları şu an. Oo, rol yapma. Tamam, bir tane rol yapma yapalım. Var mı rol yapma? Şimdi rol yapma mı bu? Romantizm diyor. Yok, bu rol yapma değil o zaman. Bu da rol yapma değil. Simülasyon demişler ama. Başka var mı abi? Bakayım. Başka da yok. Ya ben eski not aldıklarıma bakacağım. Bunlar tatile gönderin. Hemen tatile gidin. Bunlar bir tatile gitsin abi. Ölmek üzereler. Vallahi bu çalışmaz. Abicim üstüne mi tıklayacağız İlya? Şunu anlamadım yalnız. Şu ne işe yarıyor? Turbo murbo bir şey midir? Bunlar hiç tatile gitmiyor ha. Değişik bir şey oldu bunlar. Robot gibi bir şey oldu. Benim gibi bir şey oldular herhalde. Araştırma puanım gördüğünüz gibi sıfırda. Bayağı bir şey araştırdım ama hala araştırılacak o kadar çok malzeme var ki. Gözlük desteği, ahlaki seçimler, sanal ekonomi, başka çevrim içi oyna, basit fizik, çoklu platform, optimize video, geri oynatım, ünlü seslendirme falan. Şu ünlü seslendirme önemli sanırsam. Gelişmiş beden dili falan, basit beden dili, anlatıcı tarzında. Yapılacak çok şey var. Şirket çok iyi durumda. Hemen şunlar gelsinler. Bir tane rol yapma oyunu yapacağım. Yetiştirebilirsem tabii ki de, hiç zannetmiyorum ama hadi bakalım. <coughs> Hadi büyük boy aç abi. Artık zenginiz. Bu arada ilk yüzün içine de girdik sanırsam. Gelsinler şöyle. 1 milyonun üstüne geçmemiz gerekiyormuş aşağı yukarı. Ondan sonra evet. Yeni oyun geliştirelim. Şimdi herkes için hitap eden büyük bir oyun olsun. Konusu ne olsun? Rol yapma. Zamanda yolculuk, süper kahramanlar, ninja, şehir, yaşam, romantizm. Romantizmle ilgili bir tane istek var, onu da yapacağım. Hukuk, moda, casusluk. Abi casus oyunu çok iyi gidiyor rol yapma ama nedense biz beceremedik bir şekilde artık. Casusluk oldu mu abi? Rol yapma diyelim şöyle.
PlayStation 5 ve <coughs> şey çıktı gördüğünüz gibi artık. HTC diyorum, nereden geldi? Xbox One'ın devamı oyun çıktı artık. Oyun ismi ne olsun? Ne olsun abi? Casus. Asus. Güzel oldu. Şu motora bak ya. O mu en son? Evet. Bak abi, evet. Casus Asus oldu abi. Birazcık marka şey oldu ama 3D grafikler V2'deyim gördüğünüz gibi. Bunu geliştiriyorum artık. Çok da pahalı değil zaten ama iyi oyunlar yapıyoruz 3D olarak. Tabii şu an bundan sonraki yapacağımız şeyler çok önemli rol yapma oyunu için. Onları <coughs> ben unuttum da uzun zamandır oynamıyorum çünkü oyunu. Bakıp göreceğiz ne yapabileceğimizi. Evet, burada artık arkadaşlarla hep beraber bir şeyler yapabiliyoruz. Rol yapmada hikaye, oynanış önemli. Motor önemli değil demiştin ama motor da önemli aslında abi. Şimdi hikaye ve görevleri kim daha iyi yapıyor? Azat daha mı iyi yapıyor? Öyle mi dersin? Şu an Azat'ta bu varmış. Florence'da bu var. Florence şurası. Tamam. Ricky Martin diyor. Ricky Martin neredesin? Şu. Ricky Martin. Hep Martin diye okuyorum bunda. Bunlar yok, sürükleyici hikaye anlatımı olsun. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey var. Bunları ekleyemiyoruz çünkü gelişmişler falan var burada. Tamam diyelim abi. Devam edelim sonrası için. <coughs> Casus Asus için daha oyun yok ortalıkta abicim. Nereden geldiniz? Gördüğünüz gibi şekilde değişmiş. Ben de ilk defa görüyorum bu standı. Bu taraf falan bayağı bir değişmiş abi. Oo, 1 milyon ne? 2 milyon mu? Oha lan. 2 milyon civarı geldi abi. Ve kaçıncıyız? 16. sıraya aldık. <laughs> 16. sıradayız abi. Büyük oyun yaptın mı gördüğünüz gibi 2 milyon ziyaretçi alıyoruz. Bakalım 1 numara olabilecek miyiz? Herhalde 1 numara olduğumuzda da başarı kazanacağız. O yüzden 1 numara olmak önemli. Onun için de tabii süper oyunlar yapmak lazım. Başka türlü 1 numara olmaz yani. Abi tasarımdan iyi gidiyor. Teknoloji birazcık arkada kaldı ama hatamız da çokça var. Hataları teknolojiye aktarırlarsa toparlayabiliriz gibi geliyor bana. Şimdi bir tane askeri aksiyonumuz var abi. Spor simülasyonu var. 2 tane var hatta. Ondan sonra Sims 3 şehir simülasyonu var. Bir tane de o. Yapay zeka. Abi rol yapmada yapay zeka niye olmaz ki? Hey sen. Bir dakika. Tasarım. Diyaloglar için tasarım değil. Teknoloji lazım bence ya. Bana destek ol. Çok yorma beni. Evet. Başka. Diğerleri gayet güzel galiba. Yapay zeka birazcık verse miydim acaba ya? Yapay zeka rol yapmada lazım gibi geliyor bana. Çok az şöyle olsun abi.
Şöyle falan olsun. Hadi bakalım. Umarım güzel bir oyun çıkartırız. Çünkü güzel oyunlar 15 milyon, 10 milyon üstü satıyor. 20 milyona kadar sattığı oyunlarımız var. Hatta şu an bakamıyoruz değil mi? He, bakabiliyoruz ama bu duracak. Oyun geçmişini size göstereceğim. Birkaç oyun yaptım tabii ki de o paralar kazanabilmek için. Bayağı bir tuttu yani. <clears throat> Hatalara bak maşallah. Tasarım aldı gitti abi, bu nedir? Arada 100 puan <coughs> fark var. Aylık giderler 416 bin dolar olmuş. Hiç fark etmedim bile ama tabii para çok olunca insan o kadar paraya bakmıyor abi. Oh, şimdi. Ah, yüklenmiş. Ne? Sip. Sip sen niye yüklendin? Gel Sip'e yardım edelim. Oo, teknoloji mi acaba? Dünya tasarımı. Tasarımsa sen şu yardım et arkadaşımıza. Tamam, gerisi kolay abi. Gerçekçi hava falan, şunları bir ekleyebiliyor muyuz? Aynen, dinamik düşüş. Süper abi. Hadi bakalım. Oyun iyi satacak gibi geliyor. İçimde öyle güzel bir his var ki. Bakalım. Hala da kaç puan yaptık abi. Bu süper süper combo olacak herhalde. Hay be, yetişemiyoruz görüyorsunuz. Akımlar çok hızlı gelip gidiyor ya. Birkaç ay duruyorlar, öyle devam ediyorlar sonra. Oyun yapamadık o sırada. Ay bile değil, belki yıllar duruyor da yıl hızlı, bayağı hızlı geçiyor çünkü 43 yıldır piyasadayız. 44 yıl olacak. 4 hafta olduktan sonra. Abi hatalara bak ya. Oha. Bekleyen 510 kişi var. Hayranlarımız da 375 bin. Çok hayran varmış abi, ne güzel ya. Ama hayranlar hemencik gidiveriyorlar kötü oyun yaptığınızda, öyle bir olay var. Bir de büyük oyun gördüğünüz gibi bayağı bir uzun sürüyor. Küçük oyunlar ya da orta büyüklükte oyunlar kadar değil. Büyük oyunlar uzun zaman olduğu için herhalde bir bölümde iki tane büyük oyun yapabileceğiz. Ondan fazlasına yeri yok çünkü. <coughs> Bu arada bütün oyunların save'ler varsa GTA'nın falan da save vardır o zaman. Çok üzülmedim. Bitirelim abi. Yeter puan. Yeni rekor. Oyun satışlarına bakalım abi. Yeni rekorlar çok önemli bir şey değil de. Oyun çöp desem falan. <laughs> Maaş artışı. İyi hadi birazcık işe yükledik sen de. Oo 3'te. Ve 3 oldu abi, 2'de. 3'te pardon. Hadi başlasın. Ön incelemeler gelsin. Harika abi. 9. Mükemmel ya. Süper ya. Süper. İşte bu. 9 ver. 9. Daha fazla lütfen. Daha fazla istiyorlar abi. 20 milyon satmazsa şerefsiz. <laughs> Hero Game. Game Hero. Çok ayıp ettin. Bak bu da 8 veriyor ya. Bayılmış ama 8 veriyor. Lanetler. Uçacak abi. Bu ilk haftada 2-3 milyon satmazsa artık. Bak 2-3 milyon satmayacak gibi ama. Yok 1 milyon geçecek ama. Olan Casus Asus oyun satışlar 500. Her türlü geçer abi. 500 bini geçsen.
Harika değil miydi abi yalnız ya? 1 milyon rakamını geçti. Şu ne abi? Şöyle rahatlatmış mı oluyoruz bunlar? Şşş falan. Şunları bir tatile gönderelim ya. Yoruldu bunlar, bayağı bir çalışıyor abi. Diğer insanlara göre daha çok çalışıyorlar sanki. <clears throat> Detaylı design, bu oyun gerçekten diğer türlerden ayırmış. Özet, şimdiye kadarki en iyi oyun. <laughs> Deliyiz abi biz. Harika oyunlar yapıyoruz. Tamam. Şimdi abi bir tane şuradaki aksiyonu yapacağım. Mırıldansınlar, sıkıntı yok. Şunlar da bir gelsin, hemen ikinci oyunumuzu yapalım abi. Yetiştirebildiğim kadar askeri aksiyon yapacakmışız. Adı da FBI firarda olacak. Büyük stand açacağız. Para çok artık. Bok gibi para kazanıyoruz. Ayıp olacak yani. Gördüğünüz gibi neredeyse 100 milyon dolar kazandık abi. Yeni oyun geliştir. Bu arada oyun geçmiş. Şuradan bir tane oyun için şey yapalım abi. Oyun raporu oluştur bakalım. Şurada bakın. 97 milyon diyor şu an. Ha, bu oyun raporu pardon. Sen. Hayır. Şuradan oyun geçmişlerine bakacağım. Şu oyuna bakarsanız abo 131 milyon satmış Parker. Tabi siz görmediniz ama ben bu oyunda yapmışım. Bu da rol yapmaymış. Aha. Bunu şey için yaptım hatta. Watch Dogs için yaptım gördüğünüz gibi. Siber Korsan. 131 milyon <coughs> karımız 123 milyon. Bu da 90. Bayağı bir 3-4 oyunda uçmuşum zaten ben abi. Bu gördüğünüz gibi bayağı bir az karı simülasyonu. Evet, bu eski zamanlar. 3-4 tane oyunla uçmuşum ben. Üçü de büyük oyun ama. Oradan tabii ki de yakaladık olayı. Kahve mi? Ha, şey rapor alıyor. Tamam. Yalnız 10 milyon satmadı ya. Ben daha çok satar zannediyordum ama demek ki ben yanılıyormuşum. 10 milyon geçmek o kadar da kolay değil. Artık 2 milyon fazla, 2 milyondan fazla gelir kesinlikle. Uçtuk çünkü biz. Hadi. Casus Asus. Oo, 2 milyon 139 bin. Yılın ne okuyamadım abi. Yılın en iyi standım seçildik. En iyisi değiliz de ama tabii ki de yakın olmamız lazım. 8 milyon sattı abi. Hadi bir aksiyon yapalım. Şimdi yani Just Roll harika bir kombinasyon. Tamam. Tamam, süper. Hazır mıyız abi? Bir oyun daha yapalım. Aksiyon olsun konusu. Konusu ne olsun? Aksiyon nerede olur? Uçak, hapishane. Hapishane aksiyon <coughs> iyi gitmez. Bence burada strateji daha önemli. Oyun geliştirme, uzaylılar, sanal, evcil hayvan, vahşi batı. Bu da aslında rol yapma falan daha iyi gider aksiyondan. Ritim, alternatif tarih, komedi, zombiler. Evet, işte aksiyon burada var abi. İşte aksiyonu bol oyun gelsin buraya.
Zombie Nation. Sanırsam bu oyunu yaptım mı öyle aklıma büyük bir şey abi. Yapmışım gibi geliyor. Bir de bir ara platformlarda yeni bir şeyler de yapmak lazım. Şu motora bak abi. Hadi bakalım. Abi V3 çıktı ama biz daha geliştirmedik sanırsam onu. Evet, V3'e geçmek lazım. Sırf V3 için bile yeni bir motor geliştirebilirim gibi geliyor. Bakalım. Tabii onu bakıp göreceğiz. Şimdilik kesin bir durum yok. Şunu şöyle yapacağız. 2 yıldız diyor. Hikaye aksiyonda hiç önemli değilmiş ama biz yine de şöyle verelim abi. Önemli oluyor. Doğrusal hikaye, gelişmiş sürükleyici hikaye. Tamam, bu tarafta güzel. Yorulan kimse de yok. Devam et abi. Aksiyon çok yapmadım açıkçası. Abi bu arada askeriye aksiyonu yapacakmışız. Ya ben isteği niye yapmadım? Niye kafama göre davrandım? Sadece aksiyon aklıma geldi. Oradan aksiyonu yapıverdim. Pardon. Yapacağız. Onlar da yapacağız. Abi 10 milyon satmak üzere oyunu yalnız. Satacak galiba ya. <coughs> Üzerine çalışıyor. Anlaşalım abi. Abartmayacağım tabii ki de. Daha fazla diyaloglar, daha fazla motor. Daha fazla motor sanırsam. Motora yüklendik az önce çünkü. Evet, bu oyun daha bir yavaş ilerliyor abi. Teknolojisi var tabii motorundan dolayı. Hadi bitir abicim şunu. Turbo modunu ekleyeyim. Turbo gibi bir şey bilmiyorum. Tam da emin değilim. Başka bir şey de olabilir. Bunlar da yorulmuş. Bunları da tatile göndermek lazım şu oyun bittikten sonra. Şimdi yapay zeka aksiyon da çok önemli değildi aslında ya. Niye böyle oldu ama? Neyse biz onlara güvenelim abi. Diyalog var. Az uz bir şeyler var. Devam et abi. Casus Asus pazardan çekildi ve 9 milyon 800 abi 138 milyon kazandırmış ya. Şu oyuna bakar mısın? Zengin etti bizi bildiğin. Yakında milyarder olacağız. Şöyle bir 10 tane oyun yapsak tamam abi, milyarderiz biz. Milyarder. Bekleyen çok az kişi var belli, rol yapma oyunu olduğu için. Rol yapmaya göre fark ediyor arada aksiyon olduğu için. Şu şekiller çok güzel ya. Bize de lazım bundan. <clears throat> Oo, bunlar iyice bitti abi. Dördü de bitti. Şu an tatile yollasak şu an olmaz. Oyunu bitirin ya. Bunlar şu an hiç çalışmıyor sanki ya. Hadi tatile gidin gelin. O zaman oyun biter zaten. Hadi. Şimdi dünya tasarımı. Bunu fullleyin. Ses önemliymiş aksiyonda. Bunu da şöyle çekeceğim abi. Johnny Rome çok yükleniyormuş. Johnny Rome nerede abicim? Şurada ortada, tamam. Orası için grafikse teknoloji lazım sanırsam. Teknolojiyle iyi biri. Evet, şunu birazcık, senin de desteği yok. Şunun teknoloji çok iyi abi ya. %137 diyor.
Sen de ekleyeyim. Bu da buna da abi yalnız bunun teknolojisi iyi değil ya. Bizim teknoloji de fena değil de şu hayvan ya. Şu hayvan abi nasıl bir teknolojiye sahip. Oh. Bunu tatile gönderdik değil mi? Seni de gönderdik. Görünüşe göre market yeniden. Zaten normaldi ki. Bir akım yoktu zaten. Hadi. Abi bu arada tatile gönderiyorum ama bunlar çalışıyor olabilir. Sonra bizim oyun çöpe gitmesin abi. Bunlar niye tatile gönderdim ben? Aa, üçü tatile gitti bile. Bir tanesi kaldı. Artık parayı hiç sayamıyorum bile abi. Aylık gider falan filan. Bayağı bir kurtarıyor. Bir oyun 100 milyon satınca çok çok fazla fazla kurtarıyor abi. Demek ki iyi oyun yaptın mı çok karlı bir işmiş. Hataları da düzeltirsek efendim. Seni de tatile gönderirim. Onlar da geldi. Hadi. Şunu, hadi çalışın lo. Evet, sizi şöyle bir turbayı halledelim. Hatalar düzelsin. Teknolojisi bol, tasarımı birazcık daha az bir oyun olacak. Bu arada oyun bitti arkadaşlar. Yani normal senaryo görevler, senaryo modu bitti. Bundan sonra tabii siz devam edebilirsiniz falan diyorlar. Ben öyle kendimce sonunu merak ediyorum. Sonuna kadar yani bir sonu yoktur elbet ama nereye kadar gidebilecek? Çünkü bu maksimum değil biliyorum. Daha büyük bir şirket daha var. Oraya da geçebiliyoruz falan. Onları da görmek istiyorum. O yüzden devam ettiriyorum. Bir sonu var mı bilmiyorum. Varsa da sonunu bulmaya çalışacağız. Eğer siz başka kanallarda sonunu gördüyseniz ve sonunu gibi bir şeyler varsa bana bildirin. Rezil bir oyun yaptık bu arada. Evet, teşekkür ediyorum. Peh işte dedi. Bana bildirin, ben de ona göre sonu neyse ona göre hareket edelim. O sonu bulmaya çalışalım. Çünkü artık başardık. Para bok gibi, hiçbir sıkıntımız yok abi. Her türlü kazanırız yani. Her türlü ayakta hayatta kalırız. Çok iyi yapmış diyor ve 4 puan veriyor. Vay be. <clears throat> Abi rezil satıyor ha. İlk haftada bunun için küçük stand açacağım ya. Görünmesin abi. Evet, 470 bin abi. Gördüğünüz gibi iyi bir oyun yaptığın zaman hayranlar alıyor götürüyor abi olayı. Bu kadar basit yani. Bu oyunda satsın. Şu arada sen şu oyun raporu oluştursana dostum. Biz de eğitim bir şeyler yapalım abi. Puan. Oo, fena puan var abi. Bir dakika. Şuradan. Oyun motor yarat. Devam oyunu geliştir. Araştırma. Yeni konular kalmadı büyük ihtimalle. Evet, bütün konuları açtım çünkü onu biliyorum ben. Mono ses, stereo ses, film müziği, orkestra müziği falan lazım mı acaba? Çok çoklu tür. Sıradan oyunlar, bölüm düzenleyici, Paskalya, küçük oyunlar, dinamik çevre, yükleme ekranı yok. Vay. Güzel şeyler varmış aslında ama <coughs> Ahlaki seçimler, gözlük desteği değil. Şunu açalım abi biz. Evet, V3 bir gelsin. Bunların hepsini ekleyeceğiz tabii ki de. Araştır. Hepsini ekletmemiz lazım. 2D grafiklere gerek yok. Sanal ekonomiyi de hadi bakalım hallet. Sen oyun raporu alıyordun değil mi? Sana ne gelsin abi? Şimdi çevrim içi oyna. Online oyun lazım abi. Senin içinden bakalım 68 puanımız kalmış bu arada. Basit fizik, çoklu platform, optimize. Ha, şu olay da iyiymiş, puanımız yeterli değil ama. Ünlü seslendirme buna da yetmiyor. Basit fizik diyelim abi. Basit fizikler de lazım herhalde, bilmiyorum. 28 puanımız kaldı. 1 milyon gelmeyecek gibi geliyor bana şu an. Zaten çok küçücük bir stand açtık. Gözükmeyelim diye dandik oyunumuzda. Ha, 1 milyon geçti yine de. Sadıklar abi ya. 1 milyon 634 bin diyor. Ve 49. sıradaydık. Sıkıntı yok abi. Sıranın hiçbir önemi yok. Böyle bu oyunları yaptığımız sürece zaten hiçbir anlamı. Oyun raporu da büyük oyunlarda bayağı bir zaman alıyor. Bu nedir arkadaş? Evet, 60 puan falan aldık. O 60 puanla da bir şeyler daha araştıralım. Bu arkadaşımız da kel gibi kalmasın orada tek başına. Video geri oynatma. 60 puan değerinde bir şey var mı? Bakıyorum şöyle. 80, 40, 80, 40, 40 yokmuş. Demek ki 40'lık bir şey yapacağız. Video geri oynatma. <coughs> Yepyeni motorumuzda bunların hepsi çok önemli. Ekleyeceğiz tabii ki de. Yapay zekayı eklemiştik oysa ki sanırsam. Evet, eklemiştik. Kon kullanıcı tamam. Kullanıcı uyumu. Ha, neyse, sağlık olsun. Yani bazı ekip evet tatile gitmek zorunda kaldılar. Haklısın sen de. Sana bir şeyler eğitsek mi abicim? Abi bayağı bir şey eğitmişiz aslında da ama. Oyun tasarım kursu. Sen bir kursa gönderelim patron. Ne diyorsun? Ne eksik sende? Teknoloji eksik. Sen de teknoloji eksikse al git abi, kursa gitsen. Fullleyesim geliyor kendim böyle binlere falan ama bu iş hiç kolay değil yani. Bayağı bir puan lazım çünkü. 400 bin satıyor ha, oyuna bak abi. Hadi tatile gidin gelin. Hadi benden size tatil. İyi çalışıyorsunuz zaten. Hemen de geri dönüyorlar ha. Güzel. Yani yorulma kapasitesine göre gidip geliyorlar tatile. Evet, ezan da okunuyor. <coughs> Şöyle yaptığımızda diğer ofise gitseydik güzel olabilirdi. Geçmişi görmek, nostalji yaşamak falan. Ne yaptı? Geliştirdin mi? Hadi bir şey daha yapalım abi seninle. Ha yok, araştırma değil. Eğit. Bu değil, bu değil.
Şöyle. Oyun kursu değil. Teknolojini yine de aynı şekilde eğiteceğiz. Birazcık daha. Ha, hız lazım sana. Teknoloji değil, hız. Hız için şu lazımmış. Hadi bakalım. Hızı 400, diğerleri daha iyi durumda. 6 milyon kazandırdı ya. Bayağı rezil satmasına rağmen yine de kazandırıyor gördüğünüz gibi. Oyun geçmişi. Aa, zararda mı? Gelir. Oo, zarardaymış abi. Biz en az 1 milyon satmamız lazım oyun olarak, yoksa zarardayız. Neyse, şu patron bir geliştirsin kendini de ona göre bölümü kapatalım ve bir sonraki bölüm için hazırlık yapalım abi. Aa, 20 puan, 25 puan kastı. Bayağı iyi kasıyormuş abi bu arada. Vay be. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Bu bölümde sizden gelen bir isteği yapmaya çalıştım sanırsam. Onu da yapamadım. Askeri aksiyon falan var. Bir sürü simülasyon var. Ve tabii ki de yetişkinlere özel romantizm oyunları falan var. Bundan önce gönderen arkadaşlar için onları yapacağım tabii ki de. Spor simülasyonlar falan var. Hepsine zaman ayırmaya çalışacağım. Ama bir sonraki bölümlerde diyelim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir sonraki harika videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.